Merhabalar. Konel Revo LC'de UCM testi nasıl yapılır? Giriş tuşuna basıp sistem ayarları parametresine geliyoruz. Sistem ayarları 26'yı buluyoruz. 26. parametre UCM testi iptaldir. Pardon. Özür dilerim. 26 UCM korumasını aktif ediyoruz. UCM koruması fren 1 ve fren 2 ledleri var burada. Fren 1 ve fren 2 ledlerin yanık olması gerekiyor asansör dişlisiz ise. Dişlisiz değil ise RGA'nın ledinin yanık olması gerekiyor. Hareketli de sönük olması gerekiyor bu ledlerin. Bu ledler bu şekildeyken menüye girip UCM korumasını aktif yaptığımız zaman ve seviyelemede encoder ile seçili olduğu zaman 27. parametre UCM testi aktif seçeneği geliyor. Bu şekilde yukarı veya aşağı seçeneğinde yukarı tuşa basarsanız yukarı yönde kendi kendine UCM testi yapıyor asansör. ML1 ve ML2 bölgesinin herhangi bir tanesinden çıktıktan sonra ML1 bölgesinden çıktı. İstem dışı hareket veriyor. İstem dışı hareketten çıkmak için giriş ve çıkış tuşuna aynı anda bas çek yapıyoruz elimizi. Genelde de hata kayıtları çıktığı zaman bas çek yapıyoruz. Bu şekilde iki kere aşağı tuşa basıp ondan sonra asansör en yakın kata kendini götürüp sıfırlıyor ve istem dışı hareketi yapmış oluyor.